İşitme engelliler için de önlemlerin alınması gerekir. Onlar deprem sırasında nasıl hareket edeceklerini önceden bilmek zorundalar. Engelliler için evde mutlaka bir yaşama alanı belirlenmeli. Bu alana ulaşmaları için onlara denemeler yaptırmalısınız.
Özürlüler için özel önlemler gerekiyor. Deprem anında ne yapacaklarını, nasıl yapacaklarını bilirlerse hem sizin işiniz kolaylaşır hem de onların. Üşenmeyin. Bu tür denemeleri sık sık tekrarlayın, tekrarlatın.
Şimdi o korkunç günün, yani 17 Ağustos'un belki de bizde kalan tek tortusu şu oldu maalesef. Herkesin kendi arasında yaptığı sohbetlerde belki de tek konuşulan şey o gün neredeydin? Nasıl geçti? Neredeydin? Kaçıncı kattaydın? İstanbul'da mıydın? Yakında mıydın? Aslında asıl soru şu. Bir dahakinde nerede olacaksın?
Muhtemel bir depremde görme ya da işitme engelliler için de